Merhaba, yine geldik. Yine Rabia'yla bir pazartesi günü yine beraberiz.
<laughs>
Ve Rabia'yla bugünkü oyunumuz popkeklerin üstündeki kişileri bilmece. Şimdi soruyoruz.
Evet.
Bir tanesini aldık. Şimdi bunu Rabia'ya gösterecek. Acaba bilebilecek mi?
<laughs>
Rabia, bu ne?
Taşki.
Evet, bildi. Taski. Acaba Rabia bunu bilecek mi?
<laughs>
Rabia, bu kim?
Kardiyakçı.
Kaydırakçı. Kaydırakçı? Nerede gördün kaydırakçı? Bilim insanı. Bilim adamı, tamam. Acaba Rabia bunu bilecek mi? Rabia, peki bu ne?
Fotoğraf çekmek.
Fotoğraf çekmek, bildin. Fotoğraf makinesi. Aferin. Acaba sıradaki ne geliyor? Sıradaki. Acaba Rabia bunu bilecek mi? Rabia, peki bu ne?
Balon.
Balon. Bildin. Ve sıradaki geliyor, sıradaki geliyor. Acaba Rabia bunu bilecek mi? Rabia, bu ne?
Pasta.
Ne pastası?
Doğum günü pastası.
Doğum günü pastası, bildi. Onu da kazandın. Evet, iki tane kaldı. İki tane kaldı. Acaba Rabia bunu bilecek mi? Peki Rabia, bu ne?
Dondurma.
Bildi. Bir tane daha bu. Acaba bunu bilecek mi? Rabia. Bu ne acaba? Acaba bu ne Rabia?
Boyamacı.
Boyamacı. Yani ressamcı. Boyamacı, bildin.
<laughs>
Kazandın Rabia. Peki bu neymiş bakalım bir. Peki bu ne Rabia?
Yemekçi.
Yemekçi. Aşçı, bildin. Onu da bilmiş oldun. O zaman bir tane, bir tane, bir tane bu kaldı.
Baba bu ne?
Bunu da bilebilirsen kazanırsın. Peki bu ne Rabia?
Köpüş.
Köpüş.
<laughs>
Rakunmuş, rakun. Köpüş de olabilir.
Lahor.
Popkek. Popkekimizin içinden çıktı. 10 adet mini popkek. Bu da bir adet mini Rabia.
<laughs>
Oy. Aa, tamam. Bir şey demek istiyor musun? Kapatıyorum.
Bye bye.
Güle güle. Başka videolarımızla daha sonra görüşmek üzere. Beni özlemeyi unutmayın.
Evet.
Öyle desene bir tane.
Beni özlemeyi unutmayın.
Ben sizi çok seviyorum.
Ben sizi çok seviyorum.
Öpücük de at. Tamam.
Bye.